Taktım.
Takabildin mi maskeni? Maskeyi niye takıyoruz kızım biz?
Çünkü dışarıda polis oyunda yakamasın, hapse atmasın diye.
Yakalamasın, hapse atmasın diye.
Hı hı.
Yakalayıp hapse atmıyor ki zaten maske takmayınca. Ceza kesiyor sadece, para veriyorsun sonra.
Sonra bak çocuk böyle küçük olduğu için hapse atıyor.
Küçük oldukları için hapse atıyorlar.
Benim, benim burada polisi göstereceğim. Beni sonra oyun alanına alacak.
Oyun alanına götürecek seni. Sen hep maske taktığın için mi?
Evet.
Aa,
Boyumu üşüdü ya.
hı hı.
Benim boyuma bak da polis yapacak, sonra beni oyun alanına alacak.
Anladım. Peki ama maskeyi ne için takıyoruz?
Polis bak ceza yaşıyor ya.
Ha, şöyle dur kızım, tam polis ceza yazıyor.
Ya.
Ama ne için, neden ceza yazıyor?
Çünkü bu hapise atmasın diye.
Tamam da ama biz normalde maskeyi ne için takıyoruz?
Ee, bir şeyler için.
Dışarıda ne var?
Ee, polis.
Yok yani hastalık mı var yoksa ne var dışarıda?
Hastayık.
Ne hastalığı var?
Hasta olmamak için.
Tamam, hangi hastalık var ama dışarıda?
Korona.
Ne?
Korona.
Korona. Ha, biz ondan mı korunmak için takıyoruz maskemizi?
Evet.
Ee, başka yani başka ne yapmamız lazım koronaya yakalanmamak için?
Maske.
Maske takacağız. Başka?
Basta da polise boyaması göstereceğiz.
Tamam, yani ne yapacağız? A- ateşimizi ölçtüreceğiz.
Evet.
Tamam, yani biz yakalanmamak için ne yapmamız lazım? Mesela dışarıdan geldik, ne yapmamız lazım?
Evet.
Ne yapıyoruz? Hmm, o ne yapmak oluyor?
Mama yemek için.
Mama yemeden önce de ne yapıyoruz? Ne o ne ne yapıyoruz ellerimizi?
Yakıyoruz.
Yıkıyoruz. Neyle yıkıyoruz peki?
Sabunla.
Sabunla yıkayacağız bir de. Oo, anladım. Peki mesela ateşimizi ölçünce çok yüksek ateş olursa ne yapmamız gerekiyor?
Ee, dememek.
İlaç?
Hı hı.
Ne içmemiz lazım?
İlaç.
Hangi ilacı içeceğiz?
Hasta, hasta olan ilaç var ya, işte bunu içeceğiz.
Hmm, anladım.
Peki başka ne sorsam ki sana ben şimdi?
Ee, hasta olmamak için
Tamam.
elimizi yıkıyoruz.
Tamam.
Masaya desiyoruz.
Tamam.
Yemek yiyoruz.
Bol bol yemek de yememiz lazım değil mi?
Evet.
Vitaminli bir şeyler yememiz lazım.
Çünkü boyumuz uzun olsun.
Boyumuz da uzun olsun.
Abu diyerseniz dişiniz sürebilir. Bir tane yiyeceksiniz sadece.
Aha!
Çok yemeyin. Yoksa dişiniz çürüyebilir.
Dişlerimiz çürür. Ama sen bugün abur cubur yedin.
Çok yemedim aslında.
Ne kadar yedin acaba?
Bir, bir tane.
Bir tanecik mi yedin? Sen benim çikolatamı da yemiştin galiba.
Hayır, babam çilekçisini aldı.
Hı hı.
Eşisini böldü. Bir sana bir bana bir babama öyle.
Tamam, sen kendinkini yedin, babanınkini yedin. Bir de benimkini yedin.
Evet, eti böldük ya.
Ama benimkini niye yiyorsun? O benimdi.
Bak, bir tanesini yedim. Bir tanesini de yedim.
Tamam.
Üçüncüsünü de yedim.
Hepsini sen yemiş oldun o zaman.
Yedim.
Ama çocuklara ne diyoruz? Abur cubur yemeyin diyoruz. Doğru mu?
Polis de dışarı.
Hmm. Peki bir şey daha sormak istiyorum ben sana. Sorabilir miyim? Ee, sen mesela Cici izlerken, yani Cici derken çizgi film işte YouTube'da videolar izlerken en çok kimin videolarını beğeniyorsun?
Ee, babamın.
Babanın videosunu, başka?
Kendimin.
Kendinin. Başka ne izliyorsun?
Senin.
Benim videolarım yok. Sen mesela Cici'yi açınca ne istiyorsun? Hemen açın bana diyorsun.
Fatih'im.
Kim?
Fatih'im.
Fatih Selim'i izliyorsun.
Hı hı.
Peki Fatih Selim nereye gitmiş en son videosunda?
Ee, evine.
Evine mi gitmiş yoksa başka bir yere mi gitmiş?
Evine.
Ha, neler yapıyor Fatih Selim videolarda?
Ee, bir şeyler yapıyor.